Böyle güzel yemek? Yapamaz değil mi?
Yok ya, o yapamaz ya.
Şimdi arkadaşlar burada yemek ustası var.
Yapamaz yapamaz.
Buranın ışığı çok ya. Şuranın ışığını söndüreyim ha.
Kalkan geldi.
Burada yemek ustası var.
DJ.
CJ de geldi şu anda. Burada yemek nasıl yapılır onu öğretiyorum arkadaşlar. Görmüş ışığı yakayım yoksa kapatayım mı?
Işık iyi abi iyi.
Işığı yakayım mı? O zaman ışığı yakayım ya.
Yak yak.
Şimdi oğlum bir elimde telefon bir elimde şey, nasıl çekeceğim oğlum ben bunu ya? Yemeğe nasıl çekeceğim?
Telefonu karşıya sabitle. Bir yere koy.
Tamam o zaman şuraya mı sabitlesem? Nereye sabitleyeyim?
Aynen aynen. Seni de görelim yani.
Bekle. CJ'de arkadaşlar yemek yapacağım da bu yemek...
Fatih. Fatih kalkan attı.
Tamam şuraya sabitliyorum o zaman. Oğlum biz bu yemek işine niye girdik ya?
Abi 4 star oldun.
Ha?
Tebrikler.
Biz bu yemek işine niye girdik ki onu?
4 star oldun abi.
Bir tarafta kalalım. Şimdi arkadaşlar ben böyle çekemeyeceğim. Böyle çok zor oluyor. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz ahtapotları, ahtapot bacaklarını, işte bu doğal Viagra arkadaşlar.
Diğerine tutarsan daha iyi olur.
Bu görmüş olduğunuz hepsi doğal Viagra. Hiç boşuna eczaneden Viagra almanıza gerek yok.
Oo. Bak
Bu ahtapotları bunun içine atıyoruz.
bak hediye atıyorlar.
Bunu da altını yakıyoruz biraz.
Hediye atıyorlar. Teşekkür et abi. Hediye atanlara teşekkür etsene.
Ahtapotun birini aldık. Bu da arkadaşlar bu görmüş olduğunuz ahtapotu da bunun içine atıyorum.
O ne?
Sosun içine atıyorum.
Bak kalkan kalkan geliyor.
Burası görmüş olduğunuz gibi ahtapot ve
Teşekkür et abi. İzleyicilere teşekkür et.
görüyor musun nasıl yapıyor?
Hadi 3000 kişi hadi rekor kıralım.
Böyle bir yemek yapanı gördün mü sen hiç?
Bum bum. Yok görmedim abi hiç görmedim. Sen çok güzel yapıyorsun. Ben hiç ahtapot yemedim ama.
Bak en sona da kaşarlar atacağım. Şimdi arkadaşlar şimdi bu sarımsağı da bu görmüş olduğunuz karidesin içerisine atıyorsunuz.
Kaşarı en son atarsan daha iyi olur.
Salatamız hazır. Salatayı önceden hazırladık.
Oo müthiş müthiş.
Salatayı önceden hazırladık. Nasıl salata, güzel mi?
Güzel yapmışsın evet. Tuzu bas.
Yani sence kim daha güzel yemek yapıyor?
Zeytinyağını tuzu.
Yasin mi yoksa ben mi?
Sen.
He?
Tabii ki de sen. Abi. Sen sen.
Ben yapıyorum değil mi?
Sen her şeyde Yasin'den daha iyisin.
Oğlum yemeği yakmayalım da bir dakika lan.
Survivor'da da iyiydin. Yemekteyiz de iyiydin.
İnşallah yemek yanmaz ya.
Taner abi. Taner abi.
Ahtapot da burada. Ahtapotla pilavımız da hazır, tamam. Yalnız bu balığı nerede pişireceğiz? Balık kaldı elimde.
Oğlum takip edin lan Taner abiyi. Fasulye atın. Destek olun. Sonra ceza veriyor.
Oğlum ses. Arkadaşlar şimdi ben size yemek yapıyorum. Yemek nasıl yapıldığını öğretiyorum. Kim daha güzel yemek yapıyor bunu izliyoruz şu anda. Survivor Yasin Obuz mu daha güzel yemek yapıyor yoksa ben mi arkadaşlar? Kim daha güzel yemek yapıyor sizce?
Taner diyenler bire bassın, Yasin diyenler ikiye bassın.
Aynen, Taner diyenler bire bassın.
Hadi.
Bakınız arkadaşlar, benim bu yaptığım yemeği hiçbir yerde bulamazsınız.
Hadi. Yüklenin bire.
Çünkü benim yapmış olduğum bu yemek, bak içerisinde balık var. İçerisinde kalamar var. İçerisinde neydi onun adı? Karides var.
Karides.
Pilav var, salata var. Yani bu direkt boruya vuruyor. Bu yemeği hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Bu yemek dünya tarihinde bir numara olacak.
Adamsın.
O yüzden dolayı arkadaşlar gerçekten çok güzel ama yemek yanmasın ya.
Adamsın.
Oğlum, oğlum yanıyor yanıyor da.
Yemeği aynen altını ye, şey yap, karıştır abi. Tolga abi hoş geldin.
Oldu mu ahtapot?
Bak Tolga gelmiş. Biraz daha kızart kızart.
Daha olmadı lan bu, olmadı olmadı.
Oh. Mükemmel. Pişir pişir. Oh.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Bu balığı unuttuk ya. Balığı nereye atacağız? Neyse balığı da sonra atarız.
Balı, balı en son ekle bence.
Aynen. Arkadaşlar gerçekten dünya tarihinde böyle güzel yemek yapan insanlara zor rastlarsınız. Yasin ne yaptı? Yasin hiçbir şey yapamıyor. Benim gibi yemek yapabilir mi? Yapamaz yani. Şu anda yemek yapma konusunda dünyada bir numaradayım. Kızlar beni örnek almalı arkadaşlar.
En son
Bütün bayanlar örnek almalı.
Taner abi en son kimi kafese davet ettin?
Bütün kızlar beni örnek almalı. Dur bakalım başka.
Tamam alsınlar.
Bir tane kız alalım sohbete ya.
En son kimi kafese aldın en son?
Kız alalım bir tane sohbete. Kız yok mu arkadaşlar? Yayında olan. Kız yok mu? Kız yok mu? Bir dakika. Başkasını alalım ya. Sohbete kimi alabiliriz? Şunu alalım. Oğlum o değil de yemek yanıyor ya.